Vadideki kariyerimiz tam kapasite bekliyor. Yani artık N-Tek'i fethetmeye hazırız. Dredd, dünyaya sızmamız konusunda verdiğin desteği unuttuğumuzu sanma.
Unutmak mı? Oh, takdir edildiğimi hissettim.
Ama artık gelişmiş filon dünyaya indiğine ve Elementor da özgür olduğuna göre bu gezegeni yok etme işlemine yardımın olmadan devam edebilirim.
<laughs> Tıpkı ilk istilada olduğu gibi Elementor yine başarısız olacak. Bu ne cüret? Max Steel'in güçleri çok arttı. Kararlılığından bahsetmiyorum bile. Ve N-Tek her zamankinden daha tehlikeli.
Ha, Max Steel'e haddini bildireceğiz. Ha, onu bir güzel çiğneyip tamamen mahvedeceğiz.
Elementor, saldırıyı sen yönetecek ve Max Steel ile N-Tek'i ezeceksin. Ama bundan önce işten çıkartma işlerini halletmen gerekiyor.
İşten çıkartma mı?
<laughs>
Orada bir çıkış yolu. Gerçekten kurtulacağız.
Tabii ki kurtulacağız.
Ben müdahale edersem hayır.
Hadi gelin Bay Naut. Oyun başlasın bakalım.
Benim adım Steel. Bu da benim dünyalım Max.
Hadi Turbo.
Birlikte dünyayı kötü adamlardan koruyoruz. Canavarlardan, Ultralinklerden. Bilirsiniz biz süper kahraman gibi. Kimliğimiz falan da gizli, o kadar yani. En iyi turbo takımı bizimki. Max gücü üretiyor. Ben de süper yeteneklerimle onu kontrol ediyorum. Ve şu ana kadarki en büyük mücadelemize hazırlanıyoruz. Biz Max Steel'iz.
Dired'in egemenliği.
Pekala Jim, Steel. Hazır mısınız?
Bundan daha hazır olamam.
Neden endişeleniyorsunuz anlamıyorum. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimalle deney başarılı olacak.
Biz de buradayız Jim.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlıyoruz. Üç, iki, bir, şimdi. Jim, işe yarıyor.
Jim iyi misin?
Deney tehlikeye girdi. Herkes dışarı.
Hayır.
Turbo patlaması an meselesi.
Hayır.
Çok inanılmaz bir rüya gördüm.
Çok inanılmaz bir rüya gördüm. İçindeki abur cuburları üstüme fırlatan bir ultralink yiyecek makinesiyle kavga ediyordum.
Benim rüyam bundan biraz daha ciddiydi. Steel, rüyamda babamın deneyini gördüm.
Vay canına. Çok ilginç bir durum olsa gerek. Sabah dinlemek için can atıyorum.
Hey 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 dur. Bence bu sıradan bir rüya değildi Steel. Bana kalırsa gördüklerim geçmişte olan şeylerdi.
Bilemiyorum Max. Baban aramızdan ayrıldığında daha bir yaşındaydın. Kazaya dair hiçbir şey hatırlıyor olamazsın ki.
Evet. Ama sen hatırlayabilirsin. Ya aramızdaki bağ yüzünden senin kayıp anılarının bazıları benim rüyama girmişse ve belki de kafamızdaki soruların cevaplarını bulabilmemiz için turbo odacığındaki o gizli odayı bulmamız yeterli olacaktır.
Bir dakika, gizli bir oda mı gördün? Gizli odalara bayılırım, bilirsin.
Evet. Ve belki de bu oda anılarını geri getirmeye bile yarayabilir. Ne dersin Steel? Gizli casusluk görevine var mısın bakalım?
Gizli oda dediğinde vardım zaten.
Yeni gizli üssümüze hoş geldiniz. Yeni geliştirilmiş dreadnought'larımız, yeni ve geliştirilmiş bir sürü şeyimiz var.
N-Tek'ten önemli verileri almalıyım.
Veri mi? Eski ana bilgisayarlarından aldığımız bilgilerin içinde var mıydı bu veriler?
Hayır. Muhtemelen ana bilgisayara bağlı olan Forge'un bilgisayarındadır. Ama bu o veriyi almamızı sağlayacak. N-Tek'in içine sızarak rakibimizi feci bir yenilgiye uğratmanın zamanı geldi. <laughs>
Makiro'nun güçlü filosu burada ve biz de hazır olmalıyız. Berto, yeni ana bilgisayarda durum nedir?
Dredd eski ana bilgisayara girdiği için bütün güvenlik protokollerini değiştirmem gerekti. Ve daha sonra saat beşte de son güncellemeyi yapacağım.
İyi düşünmüşsün Berto.
Jefferson, yeni ana bilgisayar devreye girene kadar senin ve Cat'in devreye gezmenizi istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Max Steel, siz de simülasyon odasına.
Oh. Çocuklar, şu kaykay olayına bir son verin. Başımı döndürdünüz.
Evet, içerideyiz.
Pekala, o turbo odasına girmemiz gerekiyor.
Ve Forge buraya gelmeden simülasyon odasına dönmeliyiz, tamam mı?
Hadi turbo! Hız!
Ha, devrelerim ısındı ve tuhaf oldum. İlk burada bağlanmıştık.
Evet, hiç hatırlatma. Rüyamda gizli oda işte tam da bunun arkasındaydı. İşte burada. Hmm. Ha?
Bu zaman ayarlı bir kilit. Yanlış şifreyi girersek doğrusunu on saniye içinde girmemiz gerekir. Yoksa yakalanırız.
E biz de hızlı hareket ederiz.
İstatistiksel açıdan söylüyorum. Bir milyon kombinasyon var.
Hadi Steel, sen bana kombinasyonları söyle, ben de gireyim.
Neden şifre hep en son çıkar ki?
Vay canına.
Süpermiş.
İşte rüyamda gördüğüm oda bu Steel.
Burada ne oldu?
Bilmiyorum. Ben de sen söylersin diye umuyordum.
Bunun hiç işe yaradığı oldu mu?
Babam işte şurada oturuyordu ve burada biri daha vardı. T S on iki. Ne demek bu?
Forge'un bilgisayarını karıştırıp öğrenebiliriz. Ee, lafı açılmışken Forge ortadan kaybolduğumuzu anlamadan geri dönmeliyiz. Uh-oh. Forge!
Hadi turbo! Hız!
Hmm.
Beni mi çağırdınız komutanım?
Evet, Berto ana bilgisayarı saat beşte yeniden çalıştırdığında tüm savunma ve saldırı sistemlerimizin çevrim dışı olacağı üç dakikalık bir boşluk olacak. Savunmasız olduğumuz bu sürede herkesin dikkatli olması gerek.
Hazır olacağız komutanım.
<laughs> Kuklacılığa başlamanın zamanı geldi. Kaydın ilk yarısını gönder ki Elementor'un adamları Entek'in içinden geldiğini sansınlar.
Entek'ten ileti alınıyor.
Beni mi çağırdınız komutanım?
Evet, Berto ana bilgisayarı saat beşte yeniden çalıştırdığında tüm savunma ve saldırı sistemlerimizin çevrim dışı olacağı üç dakikalık bir boşluk olacak.
Bana üç dakika yeterli. Max Steel ve Entek'in üstüne alev yağdıracağız. Hazır olun.
Elementor'u tanıyorsam şu anda Entek'e saldırmaya hazırlanıyordur. Ve onlar dışarıdan saldırırken biz de içerideki bir arkadaşımızı ziyaret edeceğiz.
Zor bir kombinasyon. Hız, uçuş, gülle, klon. Bu mücadele hiç de kolay olmayacak.
Komutan Forge, ana bilgisayarı güncellemeye hazırlıyoruz.
Beş dakikaya oradayım Berto. Pekala millet. Doğru yapana kadar simülasyona devam edelim.
Şimdi artık şu bilgisayara bakabiliriz.
Buradan kurtulduğumda bu üssün altını üstüne getireceğim. Dredd, ne istiyorsun?
Bir anlaşma yapmak.
Seninle son anlaşma yaptığımızda ben zararlı çıkmıştım.
Benimle anlaşma yapanlara genelde böyle olur. Ama bu ikimizin de işine gelecek.
Olabilir, ilgilenmiyorum.
O zaman önümüzdeki elli sene burada çürürken sana iyi eğlenceler.
Tamam, varım. Plan nedir?
Saat beşte Entek ana bilgisayarı güncelleyecek.
Ve stasis hücrem bir anlığına açılacak.
Yani kaçabileceğim. Sonra?
Forge Ferris'in ofisine gidip o müthiş bilgisayar korsanlığı becerilerini kullanacak, bana bir dosya göndereceksin.
Üsse nasıl gireceğim? Burada güvenlik üst düzeyde.
Benim sayemde güvenlikte kısa bir boşluk olacak. Ve çıkışa varman için de sadece üç dakikan olacak. İşte o sırada arı içeri girecek. Arıyı takip edersen üç dakika bitmeden seni özgürlüğüne kavuşturacağım.
Her şeyi düşünmüşsün.
<laughs> Hep düşünürüm.
Giremedik mi daha?
Giremedik mi? Bir sürü güvenlik duvarının etrafını dolaşmaya çalışan benim herhalde.
Ve gayet de başarılıymış gibi görünüyorsun.
Üç şifreyle korunan bir dosya kasasını bypass edemem. Ha, durum kötü, gerçekten kötü. Forge bizi mahvedecek. Ama hayır! Steel tam vaktinde yine imkansızı başardı. <laughs> Evet, işte bu. Oh evet, oh evet. Oh, oh.
Ne, bitti mi?
Kesinlikle. Bakalım ne varmış. Hmm, burada özel diye bir dosya var. Acaba içinde ne vardır?
Merhaba, benim ismim Forge Ferris. Sahilde uzun yürüyüşler yapmaktan, reality programlarından ve bungee jumping'den hoşlanırım.
Oo, zavallıcık daha sık dışarı çıkmalı.
Oo.
Hey, şuna bir bakın.
Berto'da da ne numaralar varmış böyle. <laughs> Dostum, Jefferson'a bak.
<laughs> Ne dersin?
Bilemiyorum. Çok ilginç. Kaykayımı da almış.
Tereyağından kıl çeker gibi yaptım.
Hey hey bak. T S on iki dosyası. Tamam, çabuk ol. Kopyala hemen.
Ha, okumak için ilginç şeyler bulmuş oldum.
Ben Komutan Forge. Ana bilgisayar güncellemesine hazır olun. Tüm birimler kırmızı alarm durumu.
Anlaşıldı komutanım.
Tüm birimler beklemede.
Ana bilgisayar şimdi güncelleniyor.
Herkes hazır olsun millet.
Herkes savunmasız olacak demiştin. Ah, bana gayet hazırlıklı gibi göründüler. Hepiniz un ufak olmaya hazır olun. Makinonun şerefine! Şerefine!
Tüm birimler saldırıya uğradık.
Gerçekten mi? Şimdi mi saldırıyorlar?
Evet, bu bir tesadüf olamaz. Max, Steel, neredesiniz?
Ee, yoldayız Ferris amca. Ben de tam e, lavabodaydım.
Ha? Oh. İndirme tamamlandı.
Hadi turbo. Hız. Neler oluyor?
Kuşatma altındayız ve ana bilgisayarın tekrar devreye girmesine iki buçuk dakika var.
Bu da demek oluyor ki Cytro yok, insansız hava aracı yok, füze kuleleri yok ve kalkanlar da yüzde on güçle.
Hadi o zaman. Şu ultralinklerin kabuklarını kıralım bakalım. Jefferson, Cat, hava desteği hiç fena olmaz.
Asıl bizim desteğe ihtiyacımız var.
Şu işe bak.
Hadi turbo. Güç.
Bunu fethetmenin zamanı geldi.
Ah, ah, ah. Ah.
Dolandın mı yoksa Maxi?
Ah, bu mümkün değil. Doğal çocuk. Yüzü gömüldü.
Tamam Naut. İçerideyim.
Mükemmel. Şimdi T S on iki isimli dosyayı bul ve bizim ağımıza yüklemek için cloud temelli korsan yazılımını kullan. Dosya alındı. Seninle iş yapmak çok keyifliydi. Entek'ten çıkmak için iki dakikan var. İki dakika başladı.
Seni can görecek, hırpalayacak. Ve paramparça edeceğiz.
Biz seni koruruz Max.
Kim demiş kadınların en iyi dostu elmastır diye?
Hadi turbo, uçuş. Steel, birkaç bomba atmaya ne dersin?
Bombalar atılsın.
Hadi turbo, gülle.
Onları altmış saniye daha oyalamalıyız millet.
Her şey tam da planladığımız gibi gidiyor. <laughs>
Ana bilgisayarın devreye girmesine sadece yirmi saniye kaldı.
Bu da üssün neden neredeyse bomboş olduğunu açıklıyor. Ben de ortalarda görünmeyeyim.
Şimdi ana bilgisayar yüzde yüz devrede. Ve şimdi de Makino'yu cezalandıralım.
İşte bu çok güzel oldu. Hadi bitirelim şu işi.
Cytro, bu mücadelede biraz yardım gerekiyor.
Anlaşıldı.
Hadi turbo. Hız.
<laughs> Evet, istediğimiz yardımı elde etmiş olduk.
Hadi turbo. Uçuş.
Elementor'un askerleri kaçıyor. Anlaşılan Elementor ve Ultralinkler tahmin ettiğin kadar başarılı olamıyorlar.
Beni fazla hafife alıyorsun. Bu mücadelede henüz sana gelmedi.
Max, vur şu saldırı gemisini. Bitirelim bu işi.
Hadi.
Ultralinklerle saldırın.
Dikkat et Berto, Cytro'ya bağlanmalarına izin verme.
E, merak etme. Bunun için uğraşıyorum.
Max, saldırı gemisi mürettebatı şu anda savunmasız. Var gücünle üstlerine yüklen.
Onlar ne kadar büyükse...
Biz de o kadar saldırırız. Hadi turbo. Gülle. Hadi turbo. Klon. Bunun için turbomuzu son damlasına kadar kullandık. Buradan uzaklaşıp toparlanmalıyız. Hadi turbo. Uçuş.
Aferin sana.
<laughs> Korkudan kaçıyorlar.
<laughs> Bir ittifaka hazır mısın?
Sana güvenmiyorum Dredd.
Ben de sana güvenmiyorum Makino. Ama senin gücünle benim rakiplerimiz hakkındaki bilgimi birleştirirsek onları tamamen yok edebiliriz.
Hmm, bu fikir mantıklı geldi.
Birbirimize güvenmeyi öğrenmeliyiz Makino. En azından Max Steel ve Entek yok olana kadar.
Ondan sonra ittifakımız sona erer.
<laughs> Seninle işbirliği yapmaya can atıyorum. Şimdi Ultralinkleri kurtarmam gerek. Üzgünüm Max Steel ama Ultralinkler benimle geliyor. Tekrar görüşene dek hoşça kal. <laughs>
Vay canına, bu T S on iki dosyası çok büyükmüş.
Evet, hepsini çözümlemek biraz zaman alacak ama bu sırada bu gözetleme kamerası görüntülerini buldum. İzlemek ister misin?
Harika. Hadi aç bakalım.
Lütfen bir an önce alanı boşaltın.
Hadi canım, bu senle ben miyiz?
Son defa söylüyorum Jim, lütfen çocuğuna emzik olmadığımı söyler misin?
Hadi ama Max, dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz.
Vay canına. Ve babam.
<laughs> Duydun mu Steel? Seni sevdi. Hadi şu turbo yıldızı çalıştırıp bir deneme sürüşü yapalım. Görüşürüz millet.
İyi misin?
Evet, sadece onu bu şekilde görmeyi beklemiyordum.
Şu turbo yıldız da neymiş acaba?
Evet, ben de merak ettim.
Peki neden yine turbo yıldızı arıyoruz? O patlamada yok olmamış mıydı?
Ben patlamada yok oldum mu?
Çok doğru.
Ben hayatta kaldıysam Turbo Yıldız da kalmış olabilir.
Ve bu veri onu bulmamıza yardımcı mı olacak? Tabii yok olmadıysa.
Denize düşen yılana sarılır Bay Naos. Ve Turbo Yıldız'ı bulursak tüm evreni ele geçirebilecek kadar güçlü olan sadece makine olmayacak.
Alfa Link'i hazırlayın.